Merhaba arkadaşlar. Şerife ile Lezzet Yolculuğu kanalıma hoş geldiniz. Bugün lahana sarması yapıyorum. Bunun yapımını sizinle paylaşacağım. Umarım beğenir, siz de yaparsınız. Videomu sonuna kadar izlerseniz yararlı olacağımı düşünüyorum. Sizleri bekletmeden lahanamın hazırlanışıyla yemeğimin tarifine başlıyorum. Önce lahanalarımı şu şekilde saplarından kesiyorum, yavaşça ayırıyorum. Ben orta boy bir lahana aldım. Lahananın sarmalık olmasına dikkat edin arkadaşlar. Sert olmayanını, kaba olanını alın. Ortasındaki sert yerlerini kesiyorum. Rahat haşlayabilmek için birkaç yerinden lahanalarımı bu şekilde kesiyorum. Hem sert yerlerini ayırıyorum. Benim çok öyle sert yeri çıkmadı arkadaşlar. Lahanam güzelmiş. Yemeğim çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Yiyenler severek yiyorlar. Beğeniyorlar. Sizlere bu yüzden paylaşıyorum. Lahanamı ocakta kaynattığım suyumu birkaç tanesini atıyorum. Hepsini birden atmıyorum. Daha rahat haşlayabilmek için. Biraz yumuşadıktan sonra birkaç saniye beklettikten sonra leğene hazırladığım soğuk suyuma lahanalarımı alıyorum. Sıcaklığıyla daha çok pişmemesi için soğuk suyu alıyorum arkadaşlar. Şoklama yapıyorum. Kalan lahanalarımı da aynı şekilde haşlıyorum. Birkaç saniye bekletiyoruz. Dikkatli haşlayalım ki arkadaşlar çabuk erir lahanalar haşlarken. Lahanalarımın sert yerlerini şu şekilde doğruyorum. Ben turşuda değerlendireceğim. Siz yemek de yapabilirsiniz. Lahanalarımı sudan çıkarttım. Bu şekilde kenara alıyorum. İç malzemesini hazırlıyorum. 2 tane soğan kullanıyorum. Küp küp doğradığım soğanlarımı bu şekilde küp küp doğruyorum.
Ocağıma tenceremi aldım. 1 su bardağı zeytinyağı kullanıyorum. Siz ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Soğanlarımı ilave edip soteliyorum. 4 su bardağı pirinç hazırladım. Pirinçlerimi yıkadım. Kenara bekletiyorum. Soğanlarım kavruldu. 1 çorba kaşığı salça ilave ediyorum. Soğanlarımla birlikte salçamı biraz soteliyorum. Pirinçlerimi ilave ediyorum. Yaklaşık 3-4 dakika pirincimi kavuruyorum. Üzerine 3 tatlı kaşığı nane ve 3 tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. 1 tatlı kaşığı kırmızı acı biber ilave ediyorum. Siz isteğe bağlı baharatlar arkadaşlar. Karabiber de koyabilirsiniz. Az veya çok damak zevkinize göre farklı koyabilirsiniz. Pirinçlerimi iyice kavurduktan sonra arkadaşlar üzerine yarım demet maydanoz doğruyorum. Katıyorum. Üzerine 2 su bardağı sıcak su kullanıyorum. Pirinçlerimin biraz yumuşaması için. Çünkü dolmamızın içine su girmeyeceği için kuru kalabilir. O yüzden tenceredeyken 2 su bardağı sıcak su koyuyorum. Suyunu çektikten sonra altını kapatıyorum. Şimdi sarmalarımı yapıyorum. Şu şekilde küçük bir parça kesiyorum. Lahanamı üzerine bir kaşık çay kaşığıyla bir kaşık iç malzemeden hazır koyuyorum. Kenarlarını kıvırıyorum. Bu şekilde yuvarlıyorum. Ben elimde sarmayı seviyorum. Siz isterseniz tabakta sarabilirsiniz.
Aynı şekilde küçük bir parça alıyorum. Bir çay kaşığı iç malzememi koyuyorum. Kenarlarını içe doğru kıvırıp şu şekilde sonuna kadar yuvarlıyorum. Yeni öğrenen arkadaşlar olabilir. Bir tane de tabakta yapmayı gösteriyorum. Bir çay kaşığı iç malzememizi koyuyoruz. Bu şekilde kenarlarını kıvırıp sonuna kadar yuvarlıyoruz. Sarmalarımı bu şekilde sarıyorum. Tenceremin altına arkadaşlar yapışmaması için daha hem lahanalarımızın değerlenmesi için kullanmadığım yaprakları altına seriyorum. Üzerine lahanalarımı dizdim. Tatlanması için bir çay bardağı zeytinyağı koyuyorum. Benim lahanalarım bayağı büyük, tencerem büyük olduğu için az görünüyor. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı kırmızı biber ilave ediyorum. Yarım çorba kaşığı salçamı sıcak suda inceltiyorum. Lahanalarımın üzerine ilave ediyorum. Lahanamın üzerine aşırmıyorum suyunu. Tam aşmayacak. Arkadaşlar lahanalarımızı kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Eğer arada bakıp suyu azsa, pişmediyse lahanadan lahanaya değişkenlik gösterebiliyor. Tekrar az su ilave edebilirsiniz. Üzerine tabak kapatarak lahanalarımı pişirdim. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz arkadaşlar bana destek için kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.